Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yepyeni bölümde arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Dream League Soccer oynuyoruz. Bugün sizinle Manchester United maçı yapacağız. Kupa maçını. Ve yanımda Kaan oyundan Kaan var. Kaan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar, bugün e, Manchester United maçı yapacağız. İlk yarısını ben, ikinci yarısını Kaan oyundan Kaan oynayacak. Ve maçın spikerini ben yapacağım. O yüzden oyun sesini komple kıstım. Oyun sesi açık değil. Şimdi
Kadroya bak.
kadro, kadromuza bakalım. Luka yerine Serdar.
Bir de Jetson transfer etti abim.
Evet. Onlar biliyor ya. Degaya alalım kaleye. Kaptanın. Ee, Cenk Tosun, Tosun, Sos yerine Vecoran.
Tosun penaltı kullanıyordu. Ona ne oldu? Demba Ba'ya ne oldu?
Yani Cenk Tosun kalsın. Evet, hazır artık. Evet, şimdi spiker moduna gireceğim. Dur, formaları ayarlayalım.
Yani bizimkinin siyah olsun lan.
Tamam. Evet sayın seyirciler, Manchester United Beşiktaş kupa maçı. Yarı final maçı Manchester United Beşiktaş arasında geçecek sayın seyirciler. İşte iki takımın kadrosu: Manchester United, kalede Valdes, defans, dörtlü defans Shaw, Roger, Jones, Rafael, dörtlü orta saha Di Maria, Fellaini, Wilson, Jones, forvetler iki forvet olarak Falcao, Varoni. Şimdi Türkiye temsilcisi Beşiktaş'ın kadrosuna geçelim. Kalede De Gea, Motta, Franco, Gülüm, Serdar Kurtuluş. Orta saha dörtlüsü Quaresma, Tolga Ersan, Vacana Töre. Forvetler Messi ve Cenk Tosun. Kaptan De Gea. İki takımın da oyuncular hazır. İşte şimdi sahaya geliyor sayın seyirciler.
Abi ne olursa yapıyorsun işte.
Evet. <laughs> Evet. Kadro düzlüğüne geldi ve maça Beşiktaş başladı. Messi. Ramon Motta hata yaptı. Motta, De Gea. De Gea direkt Serdar Kurtuluş'a. Falcao top almak için pres yapacaktı. Falcao üstüne aşağı, aşan top ve Joanna. Cenk Tosun.
Uzun bir pas. Hata hata hata.
Oğlum spikeri bana bırak. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun.
Su, enfes bir gol.
Ve müthiş bir gol attı Cenk Tosun sayın seyirciler. Evet, Cenk Tosun'un müthiş golü dakika sekizde geldi. Şimdi Töre, Şah, Vacana aldı topu ayağından. Cenk Tosun arkasında bir Velen'in var. Önünde Roja var. Roja hamle bile yapamadı. Sağda bir boşluk. Topa kayan Roja. Top boşta kaldı Cenk Tosun. Cenk Valdes açıldı. Valdes'ten müthiş kurtarış ve Cenk Ferrari. Vacana'nın faulü. Hakem yanına yaklaştı ve direkt kırmızı kartı çıkardı.
Kim?
Ve Jona Beşiktaş'ta kırmızı kartlı. Beşiktaş'ımız on kişi kaldı sayın seyirciler bu dakikalarda. Şanssız an Quaresma'nın kafası. Cenk Tosun Messi'ye verdi. Messi. Messi. Direkt arkaya Quaresma. Quaresma Tolga'ya. Tolgay. Bir kişinin eksikliğini ve bir sert hareket hakem hakem oyunu devam ettiriyor. Messi. Quaresma'ya müthiş bir pas. Quaresma aldı. Quaresma! Quaresma direğin yanından dışarı çıkıyor. Beşiktaş farkı ikiye çıkardı Manchester United karşısında. İşte Ricardo Quaresma'nın şutu direkt yanından sahayı terk ediyor sayın seyirciler. Cenk Tosun topu aldı. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. İçeri çevirdi. Messi, Messi. Kaleci sonunda çıkarıyor. Kaleci çıkarmadı. Direğe mi çarptı? Cenk Tosun işte burada. Şunu mükemmel çıkardı. Top direğe çarparak dışarı çıkıyor. Messi o kadar abanmıştı. Şimdi Valdez maçı başlattı yeniden. Dakikalar otuz iki gösteriyor. Gökhan Töre'nin kafası. Pres devam ediyor. on kişi kalan Beşiktaş ve Tolga Arslan'ın sert faulü. Hakem uyardı. Fransız hakem. Rafael. Quaresma'nın baskısı işe yaradı. Messi. Quaresma. Quaresma çekti topu. İçeri gönderdi. Cenk Tosun da gelmedi. Cenk Tosun'dan bir şut ama pas tarzında topu out'a gönderdi. Quaresma buradan müthiş göndermişti. Aldı, döndü, vurdu ama top hem yerden gitti hem de e, top sert gitmedi kaleye. Şimdi Tolgay kafaya attı. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Ve iki oyuncu değişikliği geliyor Beşiktaş'tan. Dakika kırk beşte Töre çıkıyor. Yerine Neymar giriyor. Messi çıkıyor. Yerine Robin Van Persie giriyor. Mario Gomez kırmızı kart cezalı. Messi. Vurdu, kafaya olmadı. Cenk Tosun topu almak istiyor ama hakem ilk yarı bitiren düdüğü çaldı sayın seyirciler. Ve ikinci yarıya Beşiktaş İkinci yarıya Beşiktaş başladı. Dur, dur, dur. Ve maç Hososa Tolga Arslan yerine giriyor.
Gözümüzü açın.
Tacı kullandı Jones. Ricardo Quaresma. Top alamadı. Sosa. Manchester United golü çok yaklaştı. Şut şansı. Şut De Gea. Di Maria kalan top. Di Maria düştü. Ama son anda Neymar topu ayağa koydu ve top kornere gitti. Bir orta. Kimse vurmadı. Boşta kalan top De Gea çıkardı. Ersan alamadı. Şut kaleci De Gea, Franco uzaklaştırdı. Van Persie uzaklaştı. Şimdi Quaresma. Quaresma. Jesus'a göndermek istedi ama başarılı olmadı. Neymar. Quaresma. Serdar. Franco. Franco. Franco alamadı. De Gea kurtardı. Ersan Gülüm topu uzaklaştırdı. Şimdi Roman Motta. Quaresma. Quaresma. Maç gittikçe zorlaşıyor. Quaresma. Van Persie. Sosa. Cenk Tosun. Ama Neymar topu alabilecek mi? Neymar aldı. Neymar. Neymar şimdi. Çekti topu, pası verdi Cenk Tosun'a. Cenk Tosun vuramadı top. Sosa'ya da geçti. Evet. Ronnie. Falcao veremedi. Neymar. Ah Neymar. Serdar topu aldı. Neymar yetişebilecek mi? Neymar yetişirse direkt kaleye vurabilir. Neymar. Neymar iki sıfır yaptı. Beşiktaş rahatlıyor artık. Beşiktaş rahatladı dakika yetmiş dokuzda. Maçın son on dakikasına girerken üst beş, müthiş bir rahatlık geliyor Beşiktaş'a. Cenk Tosun topu tapmak, kapmak istiyor, kapamadı. Şimdi Neymar da. Neymar topu aldı ama topu kontrol edemedi ve top taca gitti. Cenk Froja, Shaw, Di Maria.
Foul.
Hakem faul vermedi.
Lan Okan ben seni tuttum takıma. Hop yetişirim.
Robin Van Persie. Van Persie. Neymar, Neymar. Neymar tak, ta, takımı kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor doksan artı bire girerken. Şimdi Ronnie Falcao, Shaw, Rojojo, Di Maria ve hakem maçı bitirdi. Hakem maçı bitirdi. Ve final turunda Beşiktaş'ımız, Türkiye temsilcimiz Beşiktaş, İspanyol ekibi Atletico Bilbao'la karşılaşacak sayın seyirciler. Beşiktaş'ımıza Bilbao karşısında başarılar dileriz.
Kampında gibiyiz.
Evet arkadaşlar, ee, şimdi ben elimden gelen kadarıyla spikerlik yapmaya çalıştım. Bazen ağzımın takıldığı yerler oldu. Ee, ikinci ya sağlık olsun yani, arada takıldığım yerler oldu.
Sağlık olsun.
Ee, onun için sizden gerçekten çok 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 özür diliyorum. Onun için yani benim için çok çok şanssız an.
Abi hemen videomuzu beğenenler var.
Arkadaşlar yani bazıları video hakkında kötü kötü yorumlar yapıyor, yani ben onları çok çok umursamıyorum.
Mesela.
Yani ben onları takmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arada biz ya
Beğendiyseniz ve daha fazla istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
benim kanalımda abone olmayı unutmayın.